Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dün gerçekten şikenin döndüğü, yani o kadar çok şeyler yaşadık ki dün anlatamam arkadaşlar. Yani ne desek boş. Yani yenecek dediğiniz takımların hepsi yenildi. Barcelona ve Napoli dışında. Geri kalan Arsenal berabere kaldı. Diğer vermiş olduklarımız garanti gözüyle bakmış olduğumuz kuponlar vesaireler. Dün bu akşamki kupondu. Yani inanılmaz bir gündü diyebilirim arkadaşlar size. Onu da söylemiş olayım. Bugünkü <clears throat> kuponumuz da budur arkadaşlar. Bunu kendim de tercih ettim. Saat 2'de başlayacak. 2.30'da başlayacak ve saat 9.30'a kadar devam edecek karşılaşmalardır arkadaşlar. Bir de şu bahis, şu kuponu vermek isteyecektim size. Aslında bunu Telegram'da verdim ama şu an herhalde açmamışlar. Birazdan büyük ihtimal açılırlar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunu canlıdan da isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Biraz rahatsızlığım var fazlasıyla. Fazla lafı uzatmıyorum. Kuponsuz da bırakmak istemedim sizleri. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.